Cumhuriyet Halk Partisi'nin Ataşehir İlçe Kongresi'nin on üç Eylül, Esenyurt Kongresi'nin ise on dört Eylül'de yapılması planlanıyordu. İlçe seçim kurulları karara gerekçe olarak İstanbul kırk beşinci Asliye Hukuk Mahkemesi'nin iki Eylül'de Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Yönetimine kayyum atamasını göstermişti. Kararda otuz dokuzuncu Olağan Kurultay süreci kongre takvimi kapsamında İstanbul il ve ilçelerinde yapılacak seçim çalışmalarının tedbiren durdurulması da isteniyordu. Bu gelişmeler üzerine Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul'daki Ataşehir, Bakırköy, Başakşehir, Sarıyer ve Tuzla ilçelerinde hazırlıkları devam eden kongrelerinin ilçe seçim kurullarınca tedbiren durdurulmasının ardından Parti Yüksek Seçim Kurulu'na başvurdu. Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Ahmet Yener toplantı sonunda basın mensuplarına konuyla alakalı ayrıntıları açıkladı.
otuzda başlayan Yüksek Seçim Kurulu toplantısı biraz önce sona ermiştir. Kurulumuz Cumhuriyet Halk Partisi'nin yapmış olduğu itirazı değerlendirmiştir. Yapılan toplantı sonucunda Sarıyer, Tuzla, Bakırköy, Başakşehir, Ataşehir ilçe seçim kurullarının başlayan kongre sürecini durdurmasına ilişkin almış olduğu kararlar tam kanunsuzluk nedeniyle kaldırılmış ve kongrelerin kaldığı yerden devamına karar verilmiştir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin il yönetimine ilişkin alınan karara yönelik yapmış olduğu itiraz ise kurul toplantısı sonucunda reddedilmiştir. Tüm kamuoyuna saygıyla duyurulur. İyi akşamlar.